Yapıştırıyoruz. Hop yukarıdayız.
Tekte yapıyorum artık her türlü.
Aynen merdiveni. Ne kadar uğraşmıştık buraya çıkarken. Gençler bunu neden söylüyorum sürekli? Yani abi yapamıyorum çok zor diyorsunuz ya, denemekle alakalı bir şey. Hayat gibi yani. Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Hayat gibi arkadaşlar. Denedikçe daha iyisini yapacaksınız. Bunu hayatınızda düstur edinin. Denedikçe her zaman daha iyisini yapacaksınız. Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber Süper Ayı'da bugün daha önce başaramadığımız parkuru deneyeceğiz. Gizli parkuru açacağız ve deneyeceğiz. Hazır mısın oğlum?
Hazırım.
Hazır mısın? <laughs> Umarım hazırsındır.
Ama ayımız hazır değil.
Ayı nerede? Ayıyı çıkar bakalım piyasaya. Gençler biliyorsunuz parkur denemiştik. Hatta neredeyse sonuna kadar gitmiştik. Suyu görünce biz dedik ki acaba buradan mı geçeceğiz falan. Orayı çözemedik. Orada bir kafa karışıklığı yaşadık ve kolu çekip ayıyı açmamız gerekiyordu. Altın ayıyı. Onu açamamıştık. Bugünkü amacımız onu açmak. Başlamadan önce abone değilseniz abone olursanız seviniriz gençler. <laughs> Videoyu da beğenip hype atmayı unutmayın gençler. Oğlum haydi başlar mısın?
Görüyor musunuz?
Görüyorum görüyorum.
Şu şu küçük olan.
Aynen aynen. <laughs> Ekranda o varmış işte, acaba o olunca böyle bir garip oldu. Gençler biliyorsunuz burada bir gizli parkur yeri var. Orayı açacağız şimdi.
Tabelayı kırdım, tabelayı kırdım.
Kırdın oğlum. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Geç şu parkuru aç artık ya. Aç parkuru. Heh.
Açmayacağım.
Hadi bakalım. Dokun parkuru oğlum. Evet gençler. Şurada görünen o sarı yer vardı en yukarıda.
Hmm. O görünmeyen sarı yer.
Oraya gideceğiz. Muhammed Alp bir anda çevirdi ama oraya gideceğiz inşallah bugün. Hazır mıyız?
Şu derenin aktığı yer.
İnşallah oğlum. Hazır mıyız? Haydi bakalım.
Hazır değiliz.
Altta da sayacımız görünüyor gençler. Parkura başlayınca sayacı gösteriyor. Muhammed Alp şimdi parkura başlıyor. Haydi bakalım Muhammed Alp. Parkuru başlat. Vur, vur, uç. Çok güzel. Yani değişik bir şekilde parkura giriş yaptık. Haydi bakalım Muhammed Alp. Bugün gençler parkuru tamamlamak istiyoruz. Umarım yapabiliriz. Bize şans dileyin. Çok uçmadan oğlum. Dikkatlice akıl ve mantık çerçevesinde oynamanı istiyorum senden bu bölümde.
Makıl ve mantık.
Ama akıl makıl, akıl makıl hepsiyle beraber oynamanı istiyorum. Gerçekten öyle acele etmene gerek yok. Böyle ben biliyorum havaları bilmem neler falan hiç gerek yok. Yani bu parkuru bitiren arkadaşlarımız var. Yorumlara yazdılar. Bir sürü var yani. Düşünebiliyor musun? Yani bitirmiş adamlar yazmışlar yoruma yani. Helal olsun onlara. Tebrik ediyorum parkuru bitirenleri. Zor bir parkur olduğunu biliyorum gençler. Bakalım biz de umarım bitirenlerden oluruz. Bitirenler kervanına katılırız. Hadi bakalım hop. Evet ben buraların da zor olduğunu düşünüyorum. Muhammed abi buraları çatır çatır yaptığı için bana aslında umut veriyor yani. Hani diyorum ki bu çocuk bu işi halledecek. Ama topun üstü gibi basit bir yere atlayamayınca da eyvah diyorum bu çocuk yakacak bizi ya. <laughs> Bız yiyor. Çık üstüne direnin. Heh, tamamdır. Geldin topun oraya doğru geldin.
İlk, ilk gidişte yapacağım.
Aceleye gerek yok. Topu ortala. Topu ortala. Hop. Evet çok güzel. Çok ileri gitme oğlum topun üstüne. Hop burada dur. Tamamdır. Şöyle. Hop dur. Tamamdır. Hop dur. Dur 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 dur. Çok gitme. Hop dur. Dur dur dur. Çok gitme. Hop dur. Dur dur dur. Çok güzel. Heh, geldin. İki zıplama.
Yes.
Süper yerdesin.
Pet, pet bize sorun yaratmıyor değil mi arkamızdaki?
Yok yok, hiçbir şey yapmıyorum.
Tamamdır, güzel, tamamdır. Evet gençler, parkurda ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi daha başlangıçtayız. Daha da zor yerleri var. Muhammed Alp'le ilerleyeceğiz.
Ha şuraya ön, ön tarafaydı.
Şimdi buradan önümüzdeki şeyin üstüne çıkacağız oğlum. Biraz ucundan. Heh, şöyle. Şunun üstüne, evet. Buralarda evet. Şimdi buradan ee, evet ona çıkacağız değil mi? Aynen. Mesele oydu. Hop. Çok iyi. Çok e, ona değil, şuna git istersen.
Ona gitmeyeceğim.
Daha iyi. Aşağı. Çok ucuna gelmişsin ha, dikkat et. Aynen. Çok güzel. Buradan karşıya. Evet.
Yes.
Süpersin. Evet gençler, heyecanlı bir yerdeyiz. Burayı yapmak biraz zorluyor bizi. Bakalım bu sefer. Hop Muhammed abi şöyle göreceksin. Evet gördün. Küpü gördün. Hop işte bu oğlum. Adam be. Adam be. İşte bu be. Gençler bir noktaya kadar geldik şu anda. Zorlu bir parkuru Muhammed Alp'in harika oynayışıyla devam ettiriyoruz. Şimdi buradan
Burada normal atlanıyor muydu? Atlanır bence.
atlanır mı? Şey yapacaksın. Yere vurdur, oraya uç. O şekilde. Aynen öyle, yere vurdur.
He tamam.
Yani yere vurdurmayı unutma. Evet bu. Ama aşağı düşmemen lazımdı. Heh, güzel. Tamamdır. Bir daha çıkarsın oraya. Sıkıntı yok.
Baba ben nereye geldim?
Nereye geldin? <laughs> Tamam, sıkıntı değil ya.
Hiçbir...
Buraya bir şeyin üstüne gideceksin.
Hayır hayır bekle.
Şunlarla.
Öyle yapmayacağım.
Aynen, bu evin üstüne hiç gelmiyorduk galiba ama.
Direkt...
Heh, aynen.
Yok.
Yes, tamamdır. Tamam lan, tamam. Heh. Aynen.
Trene kafa attım.
Trene kafa atan adam.
Ben buradan çıkacağım.
Tamam, süper. Yerin iyi.
Biraz zor aslında. Bayağı zor. Ben yapamayacağım. Yani ama sonuna kadar denemek istiyorum bir sefer. Baba acil gel. Evin üstü var ya. Oraya çıktım. Şu ahırın üstü. Çatı. Ya başaramam diye denedim. Neredeyim baksana.
Ya bir çay almaya gitmiştim Muhammed Alp, neler yapmışsın ya. Evet gençler, Muhammed Alp farkıyla parkuru değişik yerlerden bitirmeye çalışacağız. Yukarıya mı çıkacağız oğlum? Bir ilerleye şöyle bir keşif yap. Heh. Ha, ucuna geleceksin demek ki birazcık daha. Azıcık da ucuna bak, uçta yer var. Gelebiliyor. Heh, anladın? Aynen.
Oh.
Çok iyi be.
Buraya geldik.
Adamım benim.
Baba fotoğraf alırsam buradan devam eder değil mi? Fotoğraf almak istiyorum. Kanıt olarak.
Devam eder. Devam eder.
Ya almayayım.
Ama fotoğrafları çıkaramıyoruz ki.
Almayayım.
Nereye çıkıyorsun sen şu anda? Ha, oraya. Tamam. Süper. Oo. Bu bayağı büyüğü ya, değil mi bu şeyin, şeydekinin büyüğü mü?
Süper. Yo aynısı. Aynısı.
Aynısı mı? Bana büyük gibi geldi.
Evet. Hiç de büyük değil.
Vallahi büyük gibi geldi. O kuleden daha büyük gibi sanki.
Yok aynısı.
Allah Allah. Tamam, neyse. Bu konuda sen öyle diyorsan öyle olsun.
Baba bak. Baba bak.
Hop işte bu. Aa, işte gidiyor özel harekat. Aynen öyle, tamam.
İşte geliyor.
Özel harekat.
Özel hareket.
Hayır. <laughs> Düşme, tamam.
İşte gelemiyor.
Bak bunun üzerinde de güzel bir oynama şekli var aslında.
Özel hareket.
Yani e, tam denk getirebilirsin kendini. Çünkü havada bu arada ileri geri yapabiliyorsun. Gibi düşün. Aynen. Bak çok güzel. Geldim buraya da. Gençler parkura gerçekten fazlaca zamanımızı ayırdık. Oynamaya devam ediyoruz. Umuyoruz ki bugün bu parkuru bitireceğiz.
Umuyor, umuyoruz.
Umuyoruz. Gerçekten umudumuz o yönde. Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Aynen öyle. Haydi bakalım.
Dümdüz fiu yapıyorum değil mi?
Aynen. Dümdüz fiu, if, E ile yapıyorsun. Çift, çift bu işte. Budur. Budur, budur, budur.
Oh.
Güzel. Şimdi buradan yukarıya.
İlk defa gelmiyoruz değil mi buralara?
Oğlum ilk defa gelmiyoruz. Daha önce parkurun bitirmek üzere olduğumuzu biliyorsun.
Bitirmek üzereydik.
Oraya kadar gitmiştik bayağı bir yerine kadar. Şimdi dur bakalım. Heh, aynen. Bu değildi galiba. Şöyle miydi? Ha, gelebiliyorsun daha. Heh. Aynen. Süpersin oğlum. Buradan asla asla çıkacaktık. Tık tık, sıkıntı yok. Aynen. Tek tek çıkabilirsin. Şuraya çıkabilirsin. Aynen. Dön şöyle. Evet. Onun üstüne değil.
Şunların üstü.
Dur bir dakika, gitme. Onun üstü mü? Doğru. Onun ucuna şöyle. Orada. Evet. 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 Orası bak. Orası. Orası. Aynen. Uçabilirsin. Ta masanın oraya da uçulabilir bence. Ha, o da olur. Süper.
Ucunda durdum.
Harikasın.
Düşersem gerçekten ağlarım. Çok çok üzülürüm.
Ağlama yok. Ağlama yok. Ama düşmeyeceğiz. Evet evet inşallah.
Muhteşem üzülürüm.
Mühte ben de üzülürüm. <laughs> Çok üzülürüm ben de. Gençler bu arada abone değilseniz abonelikleri şöyle bir coşturalım gençler. Haydi artık şöyle bir Alp Sanat'ı bir yüz bin yapalım hiç olmazsa diye düşünüyorum yani. O kadar izleyenimiz var. Yani yüz binden çok çok fazla Süper Ayı'nın izleyeni var. Bizim de bir yüz bin olmamız lazım diye düşünüyorum.
Buradan
Bir el atıverin gençler şu abone ol butonuna.
böyle değil mi buradan baba?
Aynen oğlum, karşıya uçacağız. Şu şuralardan birine, ister oraya uç, ister oraya uç.
Şura, şuraya.
Hangisi rahatsa oraya uç.
Şura.
O uç mu? Tamam, oraya uç. Şurası değil mi? Aha, orası daha rahat.
Şura aynen.
Uç oraya. Yapma, yapma.
Yes.
Tamam, of.
Aa, burası çok büyüktü, unutmuşum.
Ay, ay, aynen buradan düşmek de kolay değil, doğru.
<laughs>
Hadi tamam, neyse, oralar sıkıntı değil. Abi <laughs> çok üzülecektim, ağlayacaktım. Oğlum yapma ne olur, düşme burada. Bam. İşte bu, süper, güzel yerdesin.
Bayağı iyi yerdeyim.
İyi yerdesin gaya.
Bayağı iyi geldim.
Aynen. Şimdi aramaya gerek yok. Burada bir merdiven gibi bir yerimiz vardı. Onu bir görelim, hemen bulalım. Burada değil.
Şurasıydı.
Daha değil. Daha değil.
Ha şurasıydı bak.
Önce şu tarafa uçacağız galiba.
Şurası tam orası.
Ha, orada bir yer. Evet, doğru. Evet, şurası.
Bak şura.
Burası değil. Değil değil.
Orada değil.
Orası değil. Göreceğiz. Önce şuraya geçelim. Bak şu arası. Şu arası. Evet, burada. Dur. Yukarı çık. Aynen. Burada. Evet. Burada da bayağı uğraşmıştık normalde ama çok da uğraşmadan da yapılabilir gibi işte bu.
Tekte.
<laughs> Tek de çıktı Muhammed Alp.
Tekte.
Evet gençler.
Baba bunlar ne?
Daha önceki tecrübelerimiz.
Aa baba.
Heh.
Burası şu labirent değil mi? Çöldeki.
Evet, evet. Labirent zıplama yerleri falan.
Yan hali, yan yapmışlar.
Yan hali. Evet. Yes, yes, yes. Doğru. Aynen öyle. Şimdi buradan zıplayıp pıt pıt oranın üstüne çıkacağız.
Yan yap. Yan yaptı çamura battı.
Pıt. Olmadı, dur. Düşme.
Düşme ne olursun. Özel harekat düşme. Heh. Yapıştırıyoruz. Hop yukarıdayız.
Tekte yapıyorum artık her türlü.
Aynen merdiveni. Ne kadar uğraşmıştık buraya çıkarken. Gençler bunu neden söylüyorum sürekli? Yani abi yapamıyorum çok zor diyorsunuz ya. Denemekle alakalı bir şey. Hayat gibi yani. Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Hayat gibi arkadaşlar. Denedikçe daha iyisini yapacaksınız. Bunu hayatınızda düstur edinin. Denedikçe her zaman daha iyisini yapacaksınız. Vurarak buraya göbek saldırısı. İşte bu. Şimdi buradan atlayacağız bunu. O kenardaki duvarın oraya. Heh, şuraya. Yes be. Evet gençler, parkurda heyecanlı dakikalara şu anda tanıklık ediyorsunuz. Gerçekten zor bir yerdi.
Baba oraya atlamaya hiç gerek yok.
Bence de tutunur buradan. İşte bu.
Baba bitiyor.
Ayda işte bu. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi bakalım.
Burası çok zor.
Ama sıkıntı yok. Zor değil, zor değil, zor değil. Zor değil, sıkıntı yok. Yaparsın oğlum. Evet, çok güzel. Zannediyorum sonuncu kare biraz uzakta kalıyor. Ona belki daha fazla bir atlayış gerekebilir. O da böyle. Çok güzel. Evet. Hani olmazsa E aynen uzaklaşıyor.
Gittikçe uzaklaşıyor.
E ile yapacaksın. E ile. Heh, süper. Hani E ile yapabilirsin. Heh. Yo, lo, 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 tutun bir yere atla tutun. Ha, oranın üstüne düş. Oranın üstüne düş.
İnşallah düşer amin.
Düşer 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 düştü.
Oh.
Tamam, sıkıntı yok.
En azından e, bitiriyorduk.
Çıkacağız.
Biraz yaparız.
<laughs> Aynen oğlum. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Atla direkt dolabın üstüne mesela. Aynen. Bunu işte diyorum sana. Süper.
Hiç uğraşmadık.
Aynen öyle. Dolabın üstüne direkt atladık. Bam. Yukarıdasın. Çok güzel. Gençler, parkuru kısa kısa yapabileceğiniz yolları gösteriyoruz size oynarken de. Yani o kadar uğraşmanıza gerek yok bazı yerlerde.
Baba bak illa buradan şunu yapmak gerekiyor. Bunu öğrenmek gerekiyor, onu yapmak.
Evet. Bazı yerlerdeki olaylar tamamen Muhammed Alp'e ait gençler yani. Kendi bulduğu yollar. Oynarken bulduğu yollar.
Artık oyun basit geliyor.
Evet, gelir zaten. Bu parkuru yapan artık oyun her şey basit gelir. Burası. Meselemiz burası. Dikkat et. Aynen. Şimdi gençler. Gerçekten parkurun sonuna doğru geldik. İnşallah bu sefer yapacağız. Şöyle gözümüze kestirelim oğlum gideceğimiz yeri. Bak heh, aynen onu göreceksin. Aynen. Şimdi bunu da göreceksin. Evet. Şimdi onu da göreceksin ama biraz uzakta.
Olur mu bu?
E ile gider galiba oraya. Hey, ama gittiğinde tam tepesinde duracaksın. Heh, bu. Tam tepesinde duracaksın. Budur. Aynen. Tam tepesinde duracaksın oğlum. Dur, tamam. Şimdi buradan oraya uçacaksın. Yere vuracaksın bam diye. Süpersin oğlum be!
Bitti. Ve oyun bitti.
İşte bu be!
Oyun bitti.
<laughs> Gençler, uzun uğraşlar sonucunda bravo, tebrik ediyorum seni.
Ha, oyun bitti.
Sevgili gençler, bu parkuru yapamamak bizim içimizde kalmıştı gerçekten.
otuz bin.
Bir kere denemiştik biliyorsunuz, onun videosu var. Ama bitirememiştik. Sonunda yolumuzu kaybetmiştik.
Dur. Yanına gideceğim.
Şimdi şu ayıyı bir göster. Yanına, <laughs> aynen yanına git.
Yanına gideceğim.
Bu sefer yaptık gençler, çok şükür ki.
Gel buraya.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bak baba.
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hype atarsanız da seviniriz gençler. Telefondan izleyenler için söylüyorum.
Baba. Keşke sadece burnun yanına gidilebilir.
Gidil, oraya çıkılmıyor mu?
Hop, çıkılmıyor.
Çıkılmıyor.
Olsun, orada artık bir ayı heykelimiz var be. Vallahi artık orada bir ayı heykelimiz var.
Ama biz de buradan izleriz.
Aa, şöyle bir şey yani. Ay, çok güzel. Bir görüntü alalım. Bir, bir poz verelim. Poz verelim. He, çek. Cıks. <laughs> Fotoğrafı açacaksın.
Çekiyorum.
He.
Çevir.
Foto, aynen şöyle. Fotoğrafı aç bakalım. Bir poz verelim şöyle. Altın ayımızla. Cıks. Aynen şöyle. Nerede ayımız? İşte burada.
Hayır, buraya böyle bakmam lazım.
Evet. Pozumuzu alıyoruz gençler.
Almadım.
Şöyle.
Kafasız mı olacak?
Oo, oo, kafayı da al ya. Bu kafayı al.
Bekle.
Ha, derin renk falan katıyor. Neyse, bundan sonrası fantaziye gidiyor. Çek fotoğrafını.
Bence muhteşem oldu.
Böyle değişik bir fotoğraf çekmiş oldu. Evet gençler, hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tamam. Tutacak gibi geliyorsun nerede bak. İşte bu. Oo, tamam. Tamam, çıkıyormuş bak oradan. Evet gençler, parkura değişik bir yerden giriş yaptık.
Demiştim, yapmıştım önceden.
Onu da size göstermek istedik. Böyle de başlanılabiliyor parkura. Tabii başlayabilenler için.
Tren gelir hoş gelir, ley ley lüm lüm ley. Vagonları boş gelir, ley ley lüm lüm ley.